Merhaba arkadaşlar, bu derste size e, kümelerin Python'da nasıl kullanıldığını anlatacağım. Python'da küme kavramı matematikteki gibidir. Kümelerden de bildiğiniz gibi her eleman bir kez yazılır. Elemanların sırasının bir önemi yoktur. Python'daki kümelerde de bu iki önemli özellik geçerlidir. Küme oluşturmak için süslü parantez kullanılır. Bir örnekle gösterelim. E, küme isminde bir değişken alalım. Süslü parantezimizi açalım. Ee, içerisine bir, iki ve üç yazalım. Ardından bu satırı çalıştıralım ve küme isminde e, küme isminde bir kümemiz oluştu burada. Kümenin tipini kontrol etmek için type yazıp içerisine küme yazarsak ve bu satırı çalıştırırsak e, set şeklinde karşımıza değişkenin tipi gelir. String, liste ve tuple gibi veri yapılarını kümeye çevirebiliriz. Veri yapısını kümeye çevirirken set fonksiyonu kullanılır. Örneğin Ankara stringini alalım ve bunu kümeye çevirelim. S eşittir tırnak içerisinde Ankara yazalım. Ardından bu satırı çalıştıralım. Ankara stringi S değerine atanmış oldu. Şimdi bu stringi kümeye çevirelim. Bunun için e, A eşittir set içerisinde S yazıyoruz. Ardından bu satırı çalıştırıp A'yı ekrana yazdırdığımızda karşımıza A kümesinin e, elemanları geliyor. Dikkat edersek e, sadece tekrar eden A'lardan sadece bir tanesi alındı. Şimdi bir liste alalım ve bunu kümeye çevirelim. E, listemizin ismi de yine liste olsun. Eşittir. Listeler köşeli parantez içerisinde yazılıyordu. E, bir, iki, üç, bir, iki ve dört olsun. Ardından bu satırı çalıştıralım. Liste isminde bir listemiz oluştu. Yine bunu kümeye çevirmek için set fonksiyonunu kullanıyoruz. Örneğin bu değişkenin ismi e, B olsun. B eşittir set içerisinde liste yazıyoruz. Ardından bu satırı çalıştırdığımızda B kümesi oluştu. B'yi ekrana e, yazdır, yazdırırsak B kümesinin elemanları karşımıza geliyor. Listede tekrar eden bir iki elemanlar sadece birer kez alınmış oluyor. Aynı zamanda kümelerle e, birleşim, kesişim, fark gibi e, farklı işlemler de yapabiliriz. Bu işlemleri göstermek için iki tane farklı küme alalım. E, A kümesini alalım önce. A eleman, A kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört ve beş olsun.
B kümesini alalım bir de. B kümesinin elemanları da dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olsun. Bu iki kümeyi birleştirmek için e, A, A sembol B şeklinde yazıyoruz. E, ekrana yazdırmak için bu kodu print içerisine aldığımızda ardından bu e, kodları çalıştırdığımızda iki kümenin birleşimi karşımıza geliyor. Ufak bir hata yaptık. Öncesinde e, B'yi tanımlamıştık. Onu değiştirmedik. Onu değiştirelim. Evet, bu kodları çalıştırdığımızda e, iki kümenin birleşimini elde etmiş oluyoruz. İki kümenin kesişimini bulmak istersek e, bu sembolü kullanıyoruz. Ve çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi kesişim dört ve beşi e, ekrana yazdırıyor. İki kümenin farkını bulmak için ise bu sembolü kullanıyoruz. Ardından bu satırları çalıştır. A'nın B'den farklı elemanları karşımıza geliyor. A'nın B'den farkı bir, iki, üç, dört ve beş. E, dört ve beş B'nin elemanlarında olduğu için onları almıyor ve sadece bir, iki ve üçü yazdırıyor. Bu iki kümenin simetrik farkını bulmak için e, sembolü kullanılır. Çalıştırdığımızda bu çalıştırdığımızda bu işlemde A kümesinde olup B kümesinde olmayan e, ve B kümesinde olup A kümesinde olmayan elemanları elde ederiz. Şimdi kümelerin metodlarına bakalım. Kümelerin bütün metodlarını görmek için dir yazıp içerisine set yazdığımızda ve ardından çalıştırdığımızda e, kümelerin bütün metodlarını burada görebiliyoruz. Bunlardan önemli olanlarına bakalım. Bir A kümesi alalım. E, elemanları da bir, iki, üç ve dört olsun. Kümeye eleman eklemek için e, add metodu kullanılır. E, örneğin şöyle ki A yazıp nokta yazıp e, add metodu, biraz önce add dedim pardon, add metodunu e, yazıyoruz. Parantez içerisine yüz yazarak çalıştırdıktan sonra e, bir hata aldık. E, ek, hata aldık çünkü ekrana yazdırmayı unuttuk. Onu da print e, parantez içinde A şeklinde yazıp Çalıştırabiliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, yüz ve dört. Ee, yüzü eklemiş olduk. Kümeden bir eleman silmek istersek e, discard kullanabiliriz. A nokta e, discard yazıp parantez içerisinde mesela bir elemanını silmek istiyoruz. bir yazıyoruz. Ee, ekrana da e, onu yazdırdığımızda da ve çalıştırdığımızda, pardon, çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi e, A kümesindeki bir elemanı silinmiş oldu. E, eleman silmek için remove metodu da kullanılabilir. Biz burada discard'ı e, tercih ettik. Kümedeki işlemleri e, metodlarla birlikte de yazabiliriz. A kümemiz bir, iki, üç, dört. E, B kümemizde e, üç, dört, beş ve altı olsun. Bu kümeleri birleştirmek için A nokta union e, B yazıyoruz. A, ardından bu kodu print içerisine alıp print içerisine alıp çalıştırdığımızda e, iki kümenin birleşimi e, ekrana geliyor gördüğünüz gibi. İki kümenin kesişimini kullanmak için intersection e, kullanılır. Intersection e, çalıştırdığımızda e, dikkat ederseniz iki kümenin e, kesişimlerini ekrana yazdırıyor. A'nın B'den farklı elemanlar bulmak için differences metodunu kullanıyoruz. Çalıştırdığımızda A'nın B'den farklı elemanların bir ve iki olduğunu görüyoruz. A kümesinin B kümesinin alt kümesi olup olmadığını kontrol etmek istersek issubset e, metodunu kullanıyoruz. Bu satırları çalıştırdığımızda false cevabı geldi. Yani A kümesi B kümesinin e, alt kümesi değildir şeklinde bir cevap verdi bize. Örneğin biz buradaki e, bir iki elemanlarını silersek ve kodları tekrar çalıştırırsak bu sefer true cevabını aldık. Yani A kümesi B kümesinin e, alt kümesidir cevabını veriyor. B kümesinin alt, e, A kümesini kapsayıp kapsamadığını e, issubset şekli, e, metoduyla bakıyoruz. Çalıştırdığımızda e, bir hata aldık. Bir saniye. Şurada bir fazla P kullandım sanırım. Evet, true cevabını aldık.
Yani e, B kümesi A kümesini kapsar şeklinde sonuç elde etmiş oluyoruz. Kümede eleman kontrolü yapmak için mesela A kümesinde üç elemanlı olup olmadığını kontrol etmek için in metodunu kullanıyoruz. Çalıştırdığımızda true cevabını alıyoruz. Kısaca frozen setlerden, yani donuk kümelerden bahsedeceğim. Bunlar değiştirilemeyen kümeler. L diye bir liste alalım. Bunu frozen set'e çevirmek için frozen set L yapalım. Ee, ve F'i ekrana yazdıralım. Gördüğünüz gibi frozen set e, burada ekrana geldi. Bu şekilde donuk küme oluşturabiliyoruz ve değiştiremiyoruz. Ee, benim kümelerden bahsedeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.